Hepinize sevgiler arkadaşlar. <clears throat> 6-12 Aralık haftası İkizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan söz etmek istiyorum. Halihazırda başlamadan önce şunu hatırlatmakta fayda var. Bir önceki haftayı konuşurken 4 Aralık tarihinde Yay burcunda bir güneş tutulmasından söz ettik. İşte bu hafta, yani 6-12 Aralık haftası buradaki gelişmelerin daha somut, daha net karşımıza çıkacağı bir hafta olacak aslına bakarsanız. Bununla ilgili neler söylemiştik kısaca hatırlatmak gerekirse özellikle aşk, ikili ilişkiler, evlilik kararları, belki boşanma kararları, işiniz, kariyerinizle ilgili yeni ortaklık fırsatları veya bir takım yer değişiklikleri söz konusu olabilir demiştik. Hayatınızda taşları yerinden oynatacak son 1,5 senedir üzerinde uğraş verdiğiniz meselelerin artık sonuna geldiğimiz bir dönem demiştik. İşte 6-12 Aralık haftası bunu biraz daha net deneyimleyeceğimiz bir dönemi ifade ediyor. 8 Aralık tarihi ise önemli. Mars'la Jüpiter arasında stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Mars içinde bulunduğumuz süreçte Akrep Burcu'nda, Jüpiter de Kova Burcu'nda. Mars'ın içinde yer aldığı alan sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanı gösteriyor. Jüpiter ise yabancı bağlantılı konular, yurt dışı eğitimsel konuları ifade ediyor. Burada ikisi arasındaki stres belli para çıkışlarını aslında gösterebilir. Para dengesizliğini gösteriyor, iniş çıkışları gösteriyor, harcamaların artmasını gösteriyor. Bununla ilgili zaten ekonomik anlamda zorlandığımız ve inişli çıkışlı bir dönemden geçiyor olduğumuz için özellikle 6-12 Aralık haftası, 8 Aralık civarları diyelim. Parasal anlamda kimseye söz vermemeye dikkat edin veya işinizle alakalı olarak hani birilerine üzerinde çalıştığınız projenin maliyetlerini iyi hesaplamaya çalışın. Burada gözden kaçan bir takım finansal konular size zarar olarak yazabilir. Buralarda biraz dikkat etmenizde fayda var. 11 Aralık tarihine geldiğim zamansa Merkür ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Aynı zamanda Venüs ve Plüton da aynı gün kavuşum gerçekleştiriyor. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Merkür zaten İkizler Burcu'nu yöneten gezegen ve Yay Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde işte yeni ortaklık fırsatları, yeni ilişki fırsatları, yeni atılacak imzaları aslında gösteriyor. Jüpiter pozitif etkileşimi para kazanacağınız yeni anlaşmalar anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla o 8 Aralık Mars-Jüpiter etkisini ekarte ediyoruz burada. Oralarda hani haftanın hemen başında finansal şart ve koşulları iyi değerlendirmek lazım. 11 Aralık itibariyle de gaza basmak lazım aslına bakarsanız. Venüs-Plüton kavuşumu ne anlam ifade ediyor? Venüs tabii ki parayı simgeleyen gezegenlerden bir tanesi. Diğer taraftan aşk ve sevgiyi de tabii ifade ediyor. Plüton'la kavuşum gerçekleştirdiği zaman daha ihtiraslı, daha tutkulu, daha böyle tuttuğumuzu kopartabileceğimiz, para konularında belki ekstra hızlı, hırslı davranabileceğimiz süreçleri gösterebilir. Her iki gezegen de Oğlak Burcu'nda ve Oğlak Burcu siz İkizler Burçları adına zaten ortaklaşa işlerden elde edilen kazançları gösteren finansal bir alan arkadaşlar.
Dolayısıyla burada hani parasal ve finansal konularla ilgili şansın yüzünüze güleceği, daha hırslı, daha motive hareket edeceğiniz bir süreçten söz ediyor olabiliriz arkadaşlar. 12 Aralık tarihine geldiğim zamansa Güneş'le Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede. Neptün işte retrosunu bitirdi. Sizin kariyer alanınızda Neptün içinde bulunduğumuz süreçte Güneş de Yay burcunda işte yeni ortaklık fırsatları, belki yeni ilişki fırsatlarından söz ediyoruz buralarda. İkisi arasındaki stres arkadaşlar yine gerçekleri tam olarak ayırt edebilmek konusunda ayaklarımızın yere basmadığını gösterir. Hani burada aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler biraz daha ağır basabilir. Fedakarca yaptığımız davranışların karşılığını elde edebilmek biraz zor olabilir. Dolayısıyla hayatınızın gidişatı, ikili ilişkiler konusu, kariyer meseleleriyle ilgili önemli kararları belki 12'si civarlarına bırakmamak, belki daha öncesinde veya daha sonrasına bırakıyor olmak daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar hafta. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili ikizler burçları.